Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni gelenler için ben Zeynep. Bugün kesirler konusunu işleyeceğiz hep birlikte. Kesir deyince aklımıza ne geliyor? Birinci sınıfta, sınıfta zaten bilirsiniz. Biz birinci sınıfın tekrar gibi işleyeceğiz ama birazcık bunu yani birazcık zorlaşacak. Yani dördüncü, üçüncü sınıfa gel geldikçe zorlaşacak ama ben ikinci sınıf matematik kesirler konusunu yazacağım. Kesir deyince aklımıza neler geliyor? Düşünün bakalım. Kas, kasten benim pasta geliyor. Pasta geliyor. Bir gün pastamı Kübra tam tamına dört, dört aile izliyor. Dört eşit parçaya kesmiş. Dört eşit parçayı kesmiş değil mi? Biz de keselim. Bunun ikisini o yedi. Geriye kaç tane kalır? Dört eşit parçaya böldü ya. İki tane kalır geriye. Buradan da aklına geçirebilirsiniz.
Allah, sen de mi kesiliyorsun?
Ya, uzaklaş. Yani bize de iki tane kalmış olur. Bununla ilgili daha çok e, sorular olacak ama ben bunun tekrarını yaptıktan sonra test haline getireceğiz. İlk başlığımız kesirler olacak. Kesirler başlığını attıktan sonra bütün diye yazalım. Bütün. Bütün deyince benim aklıma kahven su geliyor. Şöyle burada kağıt kullanacağız. Bu bir bütün mü? Bir elma çizdim. Evet, bütün. Hepinize aferin. Bu bir bütün. Tam. Şimdi bir şey daha çizeceğim ama çok benzetemeyeceğim. Siz de ama siz akıllı bir çocuklarsınız. Bunu bilirsiniz. Değil mi? İyi ki bilirsiniz çünkü çok çirkin çizdim. Resim kabiliyetim çok yoktur arkadaşlar. Hem tek renk ol. Bu ne arkadaşlar? Bir karpuz görüyorsunuz. Karpuz ne olmuş? İkiye ayrılmış değil mi? İkiye ayrılmış. Bize ikiye ayrılmış ama bize bir tanesini gösteriyor. Yani bu bir yarım. Çeyreği ifade edeyim sizlere. Çeyrek yarım ay gibidir. Okey mi? Yarım ay gibidir. Bunu benzettiğim kadar benzettim.
Şimdi bu ne? Yarım ay gibi değil mi? Bak, böyle çeyreği yarım ay gibi gördüğünüzde aklınıza çeyrek gelsin, tamam mı? Bunun farklıları da oluyor ama biz böyle yapalım. Ben size iyi anlatabilmek için bir tane meyve alacağım. Bir, iki, üç. Beni beklemeyi unutmayın. Pekiştirin çünkü test yapacağım. Hemencik geldim. İyi ki sizi çok bekletmemişimdir. Burada biz ne görüyoruz? Biraz. Burada biz bütün bir elma görüyoruz değil mi? Biz bu bütün elmayı ben ikiye keseyim. Masa parçalanmasın. Böyle ne oldu? İki tane yarım oldu değil mi? İki tane yarım elde ettik. Şimdi şöyle yapalım. Bakın yarım ay yarım ay gibidir. Bir, iki, tam tamına dört, bütün de tam tamına iki tane yarım, dört tane de çeyrek çıktı. Bu konuyu iyice kavramamız gerekiyor. Çabuk unutulabilecek bir konudur. Yani tekrar sık sık tekrar yapılması gerekiyor. Size açıkladım böyle. Şimdi şimdi bütün, bütünü de göstermiştik. Her yeri yenmemiş, ısırılmamış, bütün yani her yeri eşit olan cisme yani şekle biz bütün deriz arkadaşlar. Burada kestiğim elma gibi bunu birleştireceğim maalesef. İyi ki doğru birleştiriyormuşumdur. Birleştiriyor musundur? Heh, tamam. Tamam. Tam tamına hepsi. Burada bir, bir tane elma var. Bundan iki tane olduğunu düşünelim. Bu, bundan iki tane olduğunu düşünelim. O iki tane de kaç tane yarım olurdu? Bu soruyu cevaplayın. Hadi.
Hemen bak. İki tane ben sizin için çiziyorum da. İyi ki videoyu beğenirsiniz. Bakın. İki tane ne görüyoruz? Elma. Aferin. Bu iki elmada kaç tane yarım vardır? Hemen ben burada öğretmenim ama. Hadi. Hocam alt hocam altıdır diyenler, altı diyenler parmak kaldırsın. Çok az görüyorum ama. Tamam. Dört diyenler kaldırsın. Ay. Bütün dünya parmak kaldırıyor burada. Tamam. Hmm, iki diyenler parmak kaldırsın. Bu çok az görüyorum. Ve dört diyenler kazandı. Bilemeyenler üzülmesin. Te, zaten ilk başlangıç ben bile küçük küçükken bilemiyordum arkadaşlar. O kadar vah vahtım. Ama tekrar ettim, çabaladım, pes etmedim. Buraya kadar geldim. Siz de pes etmeyin. Şimdi herkes konuyu çok iyi kavramış. Gerçekten bir alkışı hak ettiniz. Şimdi yarıma geçelim. Yarımı ya tamam size şurada göstermiştim. Çirkin çizdiğim şeydi. Şöyle yarım buydu. Yarım bir bütünün iki eş parçaya ayırmaktı. Konuları tek tek anlatıyorum. Sizin için anlatıyorum. Dinlemeyi unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın. Hadi. Ve şimdi ay bak. Bu bir bütün elmayı çok yapamadım ama. İyi ya, olur. Ha, yanlış bir şey yapmışım. Bu elmalar da birleşse. Ha. İki. Tamam neyse ya. İkiye ayırdık. İki eş parça oldu değil mi? Biz de buna yarım diyoruz. Şimdi çeyreğe geçelim. Bir bütünün, yani şöyle göstereyim ben.
Bütün, bir bütünün içinde dört tane çeyrek vardır. Bunu da zaten biliyoruz. Bir bütünü iki eş parçaya, yani dört eş parçaya böldüğümüzde çıkan sonuç budur. Yarım yani bakarsanız. Çeyrek yani. Yarımdan çeyreğe. Yani bütün yarıma dönüşür, yarım da çeyreğe dönüşür kestiğimizde. Bütün yarım çeyrek, bütün yarım çeyrek, bütün yarım çeyrek, çeyrek yarım bütün, yarım çeyrek bütün. Böyle şarkı yaptım. Şarkıyı tekrar etmeyi de unutmayın. Zaten çeyreği de yarım aya benzediğini söylemiştik. Yani yarım ay diyorum. Yani böyle ne bileyim. Yani böyle bir aya benzer. Ay böyle çıkar ya, ona benzer. Yani buradaki soruları unutmayalım. Şimdi size sorular yazacağım. Siz de cevap vereceksiniz. Sorular diye başlık atalım. Sorular. Bir. Şimdi burada bir isim uyduracağım. İyi ki beni izleyenlerden birisidir. Erkek mi kız mı olsun? Şöyle bir şey yapacağım. Oylama yapacağım. Oylama. Oylama yapacağım. Kız. Hadi ya. Şimdi gözümü kapatacağım, seçeceğim. Gözümü kapatıp seçeceğim çünkü bir kağıtlardan anlaşılabilir diye. Erkeklerden birisi olacak. Hadi. Erkan. Hı. Erkan'ın, dur pardon. Erkan'ın ne olsun? Çok zorlaştırmayalım. Dört elması sı vardır. Bunun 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 iki çeyrek İki çeyrek. Dört yarımını yedi. Ne kaldı? Bunu yazarak da yapabilirsiniz. Yani bütün çeyrek mi çıktıysa bütün çeyrek. Çeyrek yarım çıkmışsa çeyrek yarım yani. Ben böyle hemen hemen akıllı tahtamızı alalım yavrum. Yazalım. Yazalım. <laughs> İlahi, ilahi. Ben dört elma yapayım. Ben zaten sonucu sizlerle yapacağım. Sonucu bulmayacağım. Beni uyar, uyarın diye yapacağım bunu. Tamam. Çok iyi. Bravo, çok iyi dinliyorsunuz. Siz yapın. Ben buldum. Ay bulmamışım. Yavrularım. Birazcık yaşlanınca akıl fikir gitti ya. Ondan dolayı. Hadi. Erkan'ın dört elması vardır. Bunun iki çeyrek dört yarımını yedi. Ne kaldı? Hemen şöyle gösterelim. Ben böyle gösteremeyeceğim arkadaşlar. Kağıt alayım. Sizin için kağıtlar da pahalı yani ucuz sanmayın. Şimdi yaptığım sonucu göstermeyeyim. İkiye ayırayım bunu. Tasarruftan kaç. Tasarruftan, harcamadan kaçıyoruz. Şöyle dört elma yaptım. Bu elma da olmayabilir. Siz başka şey de yazabilirsiniz. Bak. Dört tane elma var, değil mi? Bunun ne kadarını yedi? İki çeyreğini yedi. Ne yaptık? Ben şöyle bir çizgi çizdim. Bölme işareti gibi. Şimdi bunun yenilen kısmını boyadık. Ve dört yarımını yedi.
Şöyle oldu. Bir yarım kullandık. İki çeyrek de yelten kullanıldı. Şimdi diğer elmalara yapıyorum. Bunun da iki yarımını yedi. Geriye bir tane yiyecek. Ne kalıyor? Bir yarım, bir bütün. Bir yarım ve bir bütün bulanlara alkış. Şimdi ben birazcık yavaş yavaş anlatıyorum ama siz bu konu anlatım yani diğer sadece benden dinlemeyin, diğer videoları da izleyebilirsiniz. Sadece ben sizin öğretmenin değilim. Herkes sizin öğretmeni. Anneniz, babanız, teyzeniz, dayınız. İster herkes sizin öğretmeniniz. Herkesi dinleyin. Ben burada sadece pekiştirme yapıyorum yavaş yavaş. Hızlı hızlı yapmıyorum. Şimdi ikinci soru. Şimdi kız mı erkek mi yine iddiaya geçtik. İddiaya geçmişsiniz. E kız. Şimdi her Şimdi kızı ilgilenmesini istiyorum çünkü şimdi adilsiz falan yaparım. Şimdi bana kızarsınız. Kendi adınızı da yazabilirsiniz. Erkek olsun. Sadece, yani soru aynı olsun ama ad farklı olabilir. Şimdi bunu aldım. Gözüm açık aldım çünkü ikisi de göründü. Sunu ben e, söyleydi su. Hı hı. Ben bunu açtım böyle. Yani benziyor. Kız. Arkadaşlar E çıktı maalesef. Hadi burada da Ömer yazalım. Ömer bakkaldan dan altı elma aldı. Bunun bunun ikisini şimdi bunu kız yazacağım Ayşe. Ay Ay Ş Y Ayşe'ye verdi.
Geri kalan elmaları yarıma bölmek istiyor. Yor. Kaç tane yarım elde eder? Kaç tane yarım elde eder? Soruyu tekrar okuyorum yetiştiremeyenler için. Ömer bak bakkaldan altı elma aldı. Bunun ikisini Ayşe'ye verdi. Geri kalan geri kalan elmaları yarıma yarıma bölmek istiyor. Kaç tane yarım elde eder? Şimdi ben sizi bekleyeceğim. Ben soruyu nasıl anlatabilirim diye bakacağım. Bakacağım. Bak bak bakacağım. Şimdi. Şimdi ben böyle bir karton aldım. Siz e, kartonla ilgilenmeyin arkadaşlar. Elinizi kesebilirsiniz. Ben kötü örnek olmak istemiyorum birilerine. Onunla e, büyükleriniz yapsın bunu. Ben böyle yarım çeyrek konusunu kavramak için yeni bir şeyler yapacağım. Siz derse odaklanın. Ay. Zor kesiliyor. Uyku makası tercih etmemişim.
Şimdi hocam bitti diyenler var. Görüyorum hepsini. Siz e, kontrol edin. Hadi ya. Kas, ta, ka, ta. Nerede? Kaybettim mi? Allah! Allah! Nasıl yaparım ya? Beceriksizin tekiyim. Ya kaybettiğime inanamıyorum. Şimdi kaybettim. Hemen ben başlıyorum. Hadi ya. Sakarlık mı tuttu öğrencilerin yanında? Her yerde sakarlık. Bir tane küçük bütün oldu ama. Hadi. Of, elim ağrıdı kesmekten. Bulursam da çare olsam bulmana artık gerek yok. Kestim. Tamam. Tamam. Elimde gördüğünüz gibi tam tamına bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kartonumuz var. Ben buna elma diyeceğim. Tamam mı? Tamam. altı tane elmamız var. Bu altı elmanın ikisini kime verdi? Ayşe'ye verdi. Bizde ne kaldı? dört tane. Bu dördünü de yarıma bölmüş. Hemen yarıma bölelim. Yarıma bölmek istiyor.